Bu kitap bize bu kitap adına nasıl konuşulacağının ölçüsünü verir bu kitap. Bu kitap der ki, Allahu Teala der ki, Elif Lam Ra, Hud suresinin ilk iki ayetini okuyorum. Hud suresi ilk iki ayet. Elif Lam Ra. Elife, Lama ve Ra harflerine yemin olsun. Böyle Kur'an-ı Kerim'de böyle yirmi dokuz surenin başında böyle kesik kesik okunan harfler vardır.
Elif, Lam, Mim diye gibi.
Gibi. Elif Lam Mim, Elif Lam Ra. Mesela ben senin yerinde olsam bir programı onun üzerine yaparım yani.
Hmm.
Tam böyle dört başı mamur bir konudur yani. Kur'an'daki kesik kesik okunan harfler nedir bunlar ya?
Neden?
Değil mi? Yani yani değil mi? Yasin ne bu yani? Hamim neyin nesi? Taha değil mi?
Bir sonraki programımızın konusu bu olsun hocam.
Mesela muhteşem bir konudur. Gerçekten çok ciddi bir konudur. Ee, onun üzerinden şimdi ona girmeyeyim. Kitabun, bu öyle bir kitaptır ki diyor Allahu Teala. Uhkimet ayatuhu. Bunun ayetleri sapasağlam güvence altına alınmıştır. Şimdi bak, din adına konuşanların bir kısmı diyor ki bu ayeti bilmiyorlar herhalde yani. Ben anlamıyorum nasıl oluyor yani. Adam demesin mi ki bazı ayetler kayboldu? Ya bazı ayetler kayboldu olur mu ya?
Nasıl?
Diyor ki ya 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 tabii tabii.
Bazı ayetler kayboldu diyen var yani.
Yani Google'a girin görürsünüz yani.
Allah Allah.
Yani mesela diyor ki Ahzab suresi aslında iki yüz ayet civarındaydı. Şimdi Osman zamanında yetmiş üç ayete indi. Yani sen şimdi ne demek istiyorsun? O arada yüz yirmi yedi ayet nereye gitti yani? Bir Müslüman böyle bir şey söyleyebilir mi? Bu ayet ne olacak peki? Kitabun uhkimet ayatu. Ayetleri sapasağlam güvence altına alınmış bir kitap. Hicr suresi dokuzuncu ayette diyor ki İnna nahnu nezzelne zikre. Bu zikri biz indirdik biz. Ve inna lehu lehafizun. Onun koruyucuları elbette ve elbette biziz. Allahu Teala indirdiği kitabı koruyamaz mı ya? Böyle bir şey olur mu yani? Korumuş.
Evet.
Buna rağmen korunmadı. Niye öyle diyorlar biliyor musunuz? Başka bazı kanaatler var. O kanaatler Kur'an'dan referanslı hale getirilemiyor. Kur'an'dan delil bulamıyor. Rivayetlerden delil buluyor.
Galiba çok büyük bir sorun bu rivay- rivayetlere göre hareket eden bazı hocalar diyeyim.
Tabii. Ya nasıl hesabını verecek bunun? Doğrudan ayete aykırı, doğrudan ayeti iptal ediyor, doğrudan ayeti hükümsüz bırakıyor. Öyle şeyler geliştirildi ki mesela şunu diyebiliyor bazıları. Peygamberimize nispet edilen rivayetler eğer ayetlerle çelişiyorsa, rivayet ayetle çelişiyorsa rivayeti esas alırız, ayeti yorumlarız. Sen ne diyorsun ya?
Allah Allah.
Sen ne diyorsun be? Böyle bir kapı açıldığı zaman bu kapıdan kimin gireceğini kim hesap edecek?
Yani bir rivayeti esas alacağız, ayeti ikinci plana atacağız. Bu şuna benziyor. Anayasa var, bir de yönetmelik var. Yönetmelik anayasaya aykırı olur mu ya?
Olmaz.
Olmaz da böyle yönetmelik olur mu?
Olmaz.
O zaman yönetmelik değişecek. Bu beyim ne yapıyor? Yönetmeliği esas alıyor, anayasayı rafa kaldırıyor. Böyle bir hukuk düzeni olmaz. Kur'an anayasa hükmündedir. Rivayetler yasa ve yönetmelik hükmündedir. Yasa ve yönetmelikler anayasaya aykırı ise yasa ve yönetmelikler değiş. Onlar yorumlanır, anayasa değil. Bu Kur'an esas alınır. Diğerleri yorumlanır.
Sizin hep dediğiniz bir şey var. Peygamberimiz Kur'an-ı Kerim'e aykırı bir söz söylememiştir.
Tabii. İşte bu. Bu kadar masum bir cümle. Niye? Çünkü Allahu Teala diyor ki Kur'an-ı Kerim'de, Resul'e kim itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Bu ne demek? Resul'ün söylediği söz Allah'ın ona ilettiği sözdür. Yani bir elçi düşünün ya. Ben şimdi birini elçi olarak görevlendirsem, ona bir emanet versem, desem ki bunu götür Türker Bey'e ver. O getirip bunu size verse söz elçinin midir, gönderenin midir? Benimdir, benim, ben gönderdim. Allahu Teala bunları gönderdi. Eğer Kur'an'a aykırı bir takım söylemler varsa buradaki ölçümüz o söylemlerin Kur'an'a aykırıysalar eğer gerçekten peygamberimize ait olmadığıdır. Çünkü çok sert tehditler var kardeşim. Hakka suresi diye bir sure var Kur'an-ı Kerim'de. altmış dokuzuncu sure. O surede Allahu Teala çok net bir beyanda bulunur. Der ki: "Velev tekavvele aleyna ba'dal ekavil." Eğer o elçi bazı sözleri bize nispet etseydi, yani Allah'ın demediğini demiş gibi veya Allah'ın dediğini dememiş gibi davransaydı, le ahadna minhu bil yemini. Bu işinden dolayı onu sağ elinden yakalardık güçlü bir şekilde. Sümme lekata'na minhu'l vetine. Sonra da onun şah damarını keser parçalardık. Fema minkum min ahadin anhu hacizin. İçinizden hiçbiriniz de bize engel olamazdınız diyor. Peygamberimiz Kur'an'a aykırı konuşmaz arkadaş. Kur'an'a aykırı eğer bir davranış yapmış idiyse ki ona dair örnekler de var, hemen düzeltilmiştir. Hemen vahiy gelmiştir. Onun yaptığının yanlış olduğu hemen söylenmiş ve ümmete öyle bir yanlış izlenim bırakabilecek, yanlış bir yol bırakabilecek kapı aralığı bırakılmamıştır.
Öyle mi? Yani peygamberlerin de hataları var mıdır hocam?
Tabi, tabi yani insan olmak hatalı olmayı beraberinde getirir. Dolayısıyla genel bir e, hani genel bir Kur'ani perspektif ortaya koymuş olmanın ötesinde şimdi en baştaki sorunuza gelelim.
Evet.
Çünkü yani, yani soru güme git.
Gelelim hocam.